Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ıslak kek kolay yapım videosu çekeceğiz. Evet. Bu. Evet. Buraya oraya gelsin. 3, 2, 1. Oh. Ben vallahi Harry Potter mı ne oldum ya? Uy, geldi. Evet şimdi de süt gelsin. 3, 2, 1. Ben vallahi sihirbaz oldum ya. Ay abi şunlara bak. Evet şimdi bunlar geçsin. Buraya şimdi bunlar burada dursun ama ölçü bardak gelsin. 3, 2, 1. Oo, ölçü bardak da geldi. Santimetreler geliyor. Santimetrelere bakın. Evet şimdi Oreo'nun paketi açılsın. 3, 2, 1. Oo. Kral nasıl oldu? Vallahi biz bildiğin. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Ben sihirbaz yapmıyordum. Yani sihirbaz değilim ben aslında. Videoyu donduruyordum. Bu böyle parçalanmış falan da olabilir. Hatta parçalanmış koyarsak ölçümüz düşük çıkar. Yani ben bir saniye bir bunu değiştireyim, bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu böyle koyalım. Dur ben bir telefonu şöyle koyayım. Siz de burada izleyin. Bakayım nasıl görünüyor kameradan. Ya güzel görünüyor. Tamam. Şimdi bunu açamıyorum. Bunu açtım. Sonra da bunu böyle. Tamam. Şimdi kapağını kapatalım. Evet. Evet dost süt. Lan baloncuk. Nasıl? Baloncuk çıktı arkadaşlar. Vay be. Tek patladı. Ama süt taştı. Nasıl oluyor? Neyse bu sütü bir şöyle koyalım. Şimdi iki tane daha oraya koyalım.
Tamam. Şimdi çatal çıkartalım. Şu çatalla böyle bunu eziyoruz. Evet. Güzel, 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 güzel. Bu arada bunun tadı ne kadar çok ezerseniz o kadar çok güzel oluyor. Ve hiç denemedim de galiba. Ne kadar çok ısıtırsanız o kadar da güzel oluyor. Şimdi bunu mikrodalgaya koyuyoruz. Dur bir. Mikrodalga telefon göstermez. Böyle yapayım. Evet, şimdi bunu böyle koyuyoruz. Evet. Evet, çalışıyor şu an. Bekleyelim. Bu arada 2 dakika. Bu arada yapım videosunu izlediyseniz Yaspe kanalından o 2 dakikam diyordu, 1 dakikam diyordu. Ben çünkü o videoyu bir daha bulamıyorum da. Bu arada shorts video. Yani YouTube'un shorts video kısmına girerseniz karşınıza çıkar. Bekliyoruz. Ölçü bardaklı yapım daha kolay oluyor. Ondan dolayı ben ölçü bardaklı yaptım. Aslında kupa var. Aslında cam olmayan kupa bardakla yapılıyor ama neyse. Bekleyelim. Ama diğer bardaklar oluyor. Ama adam ama Yasmin'e de demişti ve o da bir tane videodan denemişti. Zaten her şeyi deniyor. Maşallah zengin herhalde, hep 35.000 TL para falan harcıyor. Dünyanın en güçlü artı arabası falan kullanıyor. Ondan Mercedes falan çekiyor. Öyle işte. Adam hep sürekli parasını harcıyor, parasını harcıyor. Adam hiç cimri değil, %0 cimrilik adamda. Arkadaşlar bu arada bardak çok sıcak oluyor. Ben alamayacağım kadar sıcaklıkta şu an. Ya taşıyabilirmişim. Oh. Ne taşıması? Elim yandı. Elim yandı.
Nasıl taşıyacağım bunu? Elim yandı. Arkadaşlar. Elim yandı. Kesin sıcak olduğundan kupa bardak diyorlar. Kesin sıcak olduğundan kupa bardak diyorlar. Şimdi ısınmasını bekleyelim. Kayıtta değil mi? Evet. Kayıtta telefon. Ben telefondan çıkıyorum videoları. Vay program için neyse. Bu arada telefonu PlayStation 10, PlayStation 15 diyorum. PlayStation 5 ve PlayStation 4'e dönüştürebilen bir tane cihaz biliyorum ama o toplam 3 mü 2000 ne o civarda, hatta 3000, hatta o tam 3000. iPhone'lar en düşük iPhone'da 20.000, toplam 23.000 falan masraf yapıyor. En azından toplam siz 23.000 TL falan masraf yapmak yerine hemen 10.000 TL falan, 9.000 TL falan PlayStation 5 alın bence. Çünkü telefon daha küçük ekran ve daha pahalı. Ama o da normal PlayStation kumandası falan değil yani. O da şey gibi, neydi ya? Böyle bir tane konsol var ya. Onunla Mario oynanılıyor. Bu arada bunu Furkan Akman kanalında görmüştüm. Bu arada onlar iPhone 14 ve iPhone Pro X 10, 17 mi öyle civarda bir şeyler oluyor. Neyse kanalıma abone olup Allah. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Evet böyle güzel görünüyor ya. Telefon ekranı bulanır mı? Hayır, yok bulanmaz maşallah.